Her köşesinde esrar içiyorlar. Amsterdam Havaalanı'ndan herkese selam dostlar. Video çekme planım yoktu, çekebileceğim bir konu yoktu. Bir şeyler çekeyim, eğer çıkarsa paylaşırım diye videoyu açtım. Şimdi Litvanya'ya geçeceğim. Ama önce suyu boşaltmam gerekiyor. İçeriye su almıyorlar bildiğiniz gibi. Suyu üç euro verince biraz ağır geliyor tabii. Büyük ihtimalle içeride bunu doldurabileceğim bir yer olduğu için bunu atmayacağım. Çantamı alacağım. Abi sıra acayip uzun. Dayı kayıt almamıza izin vermedi. Şimdi kapatıyoruz. Ara ara böyle çekeceğim. Şimdi C on üçe gideceğiz. Kötü bir haberle beraberim dostlar. yüz milim üstü çökmüş. Bundan dolayı kapristanımı çöpe attılar. Yapacağımız iki şey var. Bir, suyumu doldurmak. İki, kahvaltı yapmak. Üç, dolaşmak. Hello sir. Sir, is there any place to fulfill my uh, water?
You see the lady stopping there?
Yeah.
You can see.
Thank you. Ablaya sor dediler. Ablaya soralım. Hello. Is there any place to fulfill my bottle with water?
To refill?
Yeah. Oh, thank you.
The little fountain, because the water there is warm, so you can uh, refill there, yeah?
Thank you. Fulfill değil, refill'miş. Öğrendik bir şey. Suyumuzu da doldurduğumuza göre devam edebiliriz. Dümenden bir elektroniklere dolaşalım. Şirin evlerde yüz lira. Burada on dört euro. Şundan o kadar çok denemek istiyordum ki. Bu kemik iletimli kulaklık. Yani takıyorsun. Şurada hiç kulağının içine sokmadan müzik dinleyebiliyorsun.
Yok ya.
Five minutes later.
Neyse, bu kadar deneme yeter. dokuz yüz altmış dokuz diyor da özellik ekledikçe pahalanıyor galiba. seksen dört euro. Saçma şekilde bazı ürünleri kura vurduğun zaman Türkiye'de daha ucuz geliyor. Tabii o kadar kazanmıyorsun, ayrı bir şey ama. Neyse. Biraz da kitaplara bakalım. Not defteri falan için alabileceğiniz en kaliteli marka. Türkiye'de acayip pahalı bunlar. Saçma şekilde. Bu. Her köşesinde esrar içiyorlar. Çok saçma bir şekilde. Millet sadece esrar içmek için geliyor buraya. Sonu yok bu işlerin, boş iş.
Bizim C on üçe gitmemiz lazım. Böyle biri çıkıp da beni videoya çekme diye saldıracak diye acayip korkuyorum. Biliyorsunuz bunların acayip huyları var. Etrafta o kadar başıboş dolanan insan var ki bazen şey düşünüyorum, acaba biz mi çok kaygılanıyoruz bazı şeyler için? Gerçekten farklı yani. Normaline oturalım. Gelip kontrol etmesek var ya görmeyeceğiz ha. on dörde çekilmiş bizimki. Bakalım. on dörde geldim. Ama buraya geldiğimde de tabloda gideceğim yeri göremiyorum. Biraz bekliyorum. Mandalina yiyeceğim. Değiştirirler herhalde. Ya da bir gider oraya bir daha bakarım. Tekrar kontrole geldim eski numarama. Bu sefer de altıya atmışlar. Gelip bakmasak uçağı kaçıracağız. altı da çok uzakta değil Allah'tan, ileride. Hello. Bizim koltuğumuz yirmi ikide, arkalarda bayağı. Teyze amcaya diyor ki kenara çekil de yolcular geçsin. Bu kitabı artık başucu kitabım yaptım. Günde belki on sayfa, on beş sayfa duruma göre okuyorum. Tavsiye edilir. Burada da şey diyor, önce can, ondan sonra canan. Litvanya topraklarına hoş geldiniz.